Ağzı konusunda en kısa zamanda. Şu noktaya gelmem lazım. Bunu nasıl yapacağız?
Kalkın haydi sahur oldu haydi. Haydi kalkın. İlk gündür ha. İlk gün önemlidir ha haydi. Medine'ye varamadım. Haydi kalkın haydi. O Mete mesela sizi kurtarmaz ha. Haydi. Şşt. on bir ayın sultanıdır.
Metaverse sizi kurtarmaz ha.
Ha. Böyle oldum olası tutarım ha. Çocukluğumdan beri tutarım. Çok böyle her zaman tutmuşumdur ha. Böyle anamız babamız bizi böyle tutma yetiştirdi ha.
Yengem ya, inanılmaz.
Tutacak mısın? He? Al. Aç ağzını, ağzını aç. Ne yaptınız, kalktınız mı? He kalktık kalktık. Bir, birinin ağzına yumurta koymuşum zordan. Allah Allah nasip ederse tutacak. Diğerinin yataktan kalktı yok. Toz yapacağım ha şimdi. Ee, e biz olmuşuz garson de. Garson gibi bir git o yana oraya servis
<laughs> Biz ölmüşüz garson da. <laughs> O kadar kurulan bir cümle ki.
yap, git bu yana oraya servis yap. Ee, millet millet sevap alacak diye ortadan ikiye yarılmışız. Ee, Allah'ım yarabbim iki katı sevap yazsın bana. Haydi öpüyorum, Allah kabul etsin haydi. Haydi. İftara gelin ha. Kalkın haydi sahur oldu haydi. Haydi kalkın. İlk gündür ha. İlk gün önemlidir ha.
İlk cümle. İlk cümle önemli. <laughs> Bu da çok iyi.
Haydi. Haydi babaannesi. Haydi.
Anne ben uyutsaydım.
Yok yavrum yok, ben öyle, onun babası da böyle uyuyordu da kızım. Haydi bakalım. Haydi.
Anne o içti zaten, doydu.
Yok yavrum ha, bir şey yediği yok ha. Çocuk bak aç duruyor ya, bir şey yediği yok ha. Al.
Anne ne yapıyorsun ya? Ben uyutsaydım çocuğu.
Yok yavrum yok, çocuk uyuyor ha.
Sıfır sıfır dilek tutun, dilek tutun.
Çocuk
Dilek tutun, dilek tutun. Tuttum.
Çocuk böyle uyuyor ha. Çocuk seviyor. Ha bak beş dakikaya uyuyacak, sen git yat. Git yat haydi. Asla evden uzaklaşmayacağız diyor. He.
Bura müthiş.
Anamıza babamıza asla saygısızlık yapmayacağız diyor. Çok hayırlı evlat olacağız diyor. Kötü insanlarla arkadaşlık kurmayacağız diyor bak. Böyle vatanımıza, milletimize hayırlı evlat olacağız diyor. Bak. Her zaman diyor. Öyle. Bu altına mı etti Gizem? He? Bir şey bir, bir koku geldi bana, altına mı etti bu?
<laughs> Karadenizler'de vatanına milletine hayırlı bir evlat olmak çok önemli. <laughs>
Bakayım çocuğum. Bak.
Muhteşem bir insan ya. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Müthiş biri gerçekten. Çok da başarılı, çok güzel, çok komik.
Covid dönemi yaptığı da çok iyiydi.
Benim kocam adamdır he. Öyle milletin kocalarını görüyorum, şaşırıyorum he.
Ee?
İnsaf desem var ha, vicdan desem var ha, insanlık desem var ha, merhamet desem var ha. Öyle o zeycuna pasta kesmez be, balon üflemez. Ama insanlığı yeter be. Benim kocam adamdır he.
İnsan Louis.
Adamdır.
<laughs> Harika bir insan ya. Şimdi size bir şey soracağım.